Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekli bayram ikramiyesinin 3000 liradan %33.3'lük zamla 4000 liraya yükseltilmesini de içeren Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun bugün resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla bugünden itibaren daha önce 3000 lira yatan emekli bayram ikramiyesinin geriye kalan 1000 lirası her bugün veya bugün izleyen önümüzdeki günlerde hesaplarımıza yatabilir. Vatandaşlarımız, emekli vatandaşlarımız günlük olarak hesaplarını kontrol ederek yatıp yatmadığını öğrenebilirler. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.